Evet, burada suyun turkuaz renk dolu kendine has sesi olan girdaplı ritmi vardır. Su ve Kaya Krallığı'nda kendimizi zamanın akışına bırakacağız. Zamanın nasıl çabuk geçtiğini bir bakacağız ki akşama yaklaştığımızı anlayacağız. Zaman da tıpkı buradaki coşkun akan sular gibidir. Bizimle birlikte Akdeniz coğrafyasının Antalya bölümlerinde kudretli Doğa Ana'nın nice muhteşem oluşumlarına ev sahipliği yaptığını görmek için Doğa Krallığı'nın derinliklerine yolculuğa çıkın ve kanyonların göz alıcı ve haşin güzelliğinin kızıl sonbahardaki değişim döngüsüne tanık olun. Köprülü Nehri'dir burası. 160 kilometre uzunluğu ile Yörüğün yaşamıdır, hayat felsefesidir tüm çağıltısıyla. Yörük kadınının zorlu yaşamının ince ezgili yanık sesinin ta kendisidir. Akdeniz bölgesinin geçmiş yaşamının türkülü sesinin yankısıdır. Burada doğanın uyumsuzları adına çok gözlem yapılabilir. Canlı habitatların yaşadıkları çevreye uyumsuz canlılarmış gibi gözükmelerine sebep olan doğal değişimlerin aslında doğal yaşamın ne kadar karmaşık olduğunu bize gösteriyor. Uyumlu olmanın bizim anladığımızdan çok daha derin anlamlar taşıdığına dair gizliden bazen sessizce gönderme yapıyor. Sarp kayalık sistemlerin sularında yürümekle insan azminin önemini kavruyor doğa sever. Burada 1000 yıllık ardıçların tam odunlaşmış gövdelerinin tepelerinde hala yeşil meyvelerinin nesillerini devam ettirecek ardıç kuşlarına sakladıklarının gizemlerini görmeye bizimle gelin. Buraya gelmek cesaret ister. Kaya ve Maki Krallığı konuklarına her zaman cömert davranır. En güzel peyzajlarını sunar. Sizin için güneşe emir verir ve en güzel fotoğraf karelerini çekmenize olanak tanır. Vahşi doğa kanunlarının en acımasız kayalıkları ve sarp yeşil habitatları buradadır.
Kır havası almak için kentten kaçmanın tam zamanıdır. Ama artık kırlar da insanın vahşi egosuna yenik düşmüş, az miktarda bu engebeli ve sarp sahalar kalmıştır. O zaman bizimle birlikte bu yolculukta doğanın gerçek sanatını öğrenmeye devam edeceksiniz. Sonbaharda en çarpıcı kızıl ve sarı renkler burada yaşanır. Burası çok sayıda renkli manzarası ve biraz da altın renkli dağ etekleriyle vahşi bir doğanın habercisi neden olmasın ki? Burası geçmiş bin yılda üst yırtıcı av ve avcının iyi bir göze ve kaçmak için en güçlü bacaklarına sahip olmanın av ve avcı için nedenli olduğu sahadır. Buraya sarp karstik kaya sistemlerinin suyun ve yeşilin farklı tonlarıyla dansına gelin, tanık olun. Sonbaharı kızıldır, sarıdır, yer yer kahvenin tonlarına bürünür. İnsanoğlunun soylarını tükettiği muhteşem güçlü silahlarla donatılmış öldürme makinesi olan büyük kedilerin, sürüngenlerin, dev su aygırlarının anavatanındayız. Nehir yatağında iğne yapraklılar dışındaki tüm çevresindeki ağaçların yaprakları dökülmeden önce muhteşem perspektifler sunarken en iyi kamuflajı yaratan saha coğrafyası ilk olarak sarıya değil daha çok kırmızıya ve kızıla dönerler. İşte bu döngü sisteminde şimdi bile geçmiş bin yılın büyük kedilerinin buradaki varisi vaşaklar en iyi şekilde birer pusu uzmanı olmuşlar. Köprüçay Köprülü Kanyon Milli Parkı ve Köprüçay Nehri Havzası'nın birçok kolları Toros Dağları'ndan doğarak doğa harikası kanyonlardan geçer. Serik'in güneyinden Akdeniz'e dökülen Köprüçay, iki tarafı dik, çıkılması hemen hemen imkansız olan kanyonlardaki yeraltı ve sarp karstik kayaların boşluklarından çıkan suları ile de beslenir ve büyür. Sonbaharın en güzel yanı birçok kişi için kuşkusuz doğanın büründüğü inanılmaz renklere tanık olmaktır. Yavaş yavaş sararan, zaman zaman kızıla çalan ve arkadan aldığı ışıkla adeta saydamlaşan yapraklar ve ağaçlar, bir iki hafta sonra sunduğu manzaralar ile yüzümüzde kocaman bir gülümsemeye yol açacak. Doğanın olduğu her yerde sonbahar aynı güzellikte yaşansa da bazı yerler var ki bu güzelliği çok daha fazla yaşayabiliyorsunuz.
Peki, sonbaharın birbirinden güzel renklerini yakalamak için nereye gitmeli? Sonbaharın gelmesiyle doğada adeta renk cümbüşü yaşanırken bu güzel seremoniyi kaçırmak olmaz. Sonbahar geldi, ağaçların üzerindeki yapraklar mevsimin çeşit çeşit renklerine büründü. Bu da doğa yürüyüşü yapanlar için harika görüntüler oluşturuyor. Sonbahar ile birlikte sarı, kırmızı ve kahverenginin tonlarının ağırlık kazandığı doğayı görüntüleyerek sizleri tabiatın sunduğu görsel güzelliğe götürüyoruz. Ağaçlardan dökülen yaprakların doğanın rengiyle uyumlu bütünlüğünü izleyecek ve doğanın önemini anlayacaksınız. Çamlar her zaman aynı yeşil giysilerini koruyor. Bitki örtüsü ve faunasının zenginliğini sahip havza, adeta bir yağlı boya tablo gibi kameralarımıza muhteşem görüntüler sunuyor. Bölge, sonbahar mevsiminin tüm renklerini barındırması sebebiyle bizleri olduğu gibi bu filmi izlerken sizleri de büyüleyecektir. Köprülü Nehri'nin kollarının can kattığı saha, sarı, mavi ve yeşilin uyumunu adeta bir tablo güzelliğinde konuklarına sunuyor. Renk cümbüşünün yaşandığı sonbahar renklerini tüm görkemiyle barındırıyor. Sonbaharın en güzel günlerinin görüldüğü, Batı Akdeniz'de sararan yaprakların oluşturduğu muhteşem manzaraların bulunduğu havza nefes kesicidir. Batı Akdeniz'in en etkileyici manzaralarıyla ilgili bu filmimiz, aynı zamanda kaynağıyla ilk defa görüntülediğimiz bir derlemedir. Sonbahar renklerinin en güzel görülebileceği alanlarında rastlanan biyolojik çeşitliliğiyle, kayalık sistemleri oluşumlarıyla ziyaretçileri kendine hayran bırakıyor. Ağaçların yaprakları yeşilden sarıya, sarıdan kızıla dönüyor. Sonbaharın tüm renklerini barındırıyor. Kartpostallık manzarayı kaçırmak istemeyenler buraya Sulak Havzası'nda yürüyüşe çıksın.
Köprülü Milli Parkı sahasında ve uzaklardaki dağlarda görünen heybetli tepelerinde sonbaharın kızıl cümbüşü başlamış. Sahanın karışık ormanları bir yaş daha almıştır. Gökte güneş dans ediyor, yerde ağaçlar, dallar, yapraklar bir yanıyor, bir sönüyor. Yeşilden maviye, maviden sarı ve kırmızıya doğru süren bir yolculuktur Antalya doğasında. Sonsuz orman ve akarsu denizinde, sonsuz bir döngüde. İşte bu yolculuk doğada renklerin yolculuğudur. Antalya ormanlarında kendi renginizi bu belgeselde bulun. Burada bir ormana, akan büyük bir nehre en çok hangi renk yakışır? Beyaz, yeşil, sarı, mavi ya da kırmızı. Peki ya tüm bu renkler tek bir ormana, tek bir nehre aitse? İşte bizimle beraber yolculuğa çıktığınız muhteşem Köprülü Milli Parkı Havzası. Uzaktan dağlar mavimsi, ormanın renkleri binbir çeşit, suyun rengi maviden yeşile her ne ararsan var. Sahip olduğu güzelliği sonsuz bir döngüde sürdürebilen ender yerlerden bir yer. Yeter ki buraya, doğanın kalbine gelin. Burada doğa, ziyaretçilerine her mevsim farklı renklerde bir şölen sunar. Bu filmimiz ile Antalya'nın sahip olduğu doğal değerleri tanıtmayı amaç edindik. Doğa Antalya'dır ve doğa tüm Türkiye sathıdır. Ama kurumlar sesimizi duymak istemiyor, görüntülerimizi görmek istemiyor. Doğa denilince adeta nefretleri kusuluyor. Bunun kanıtı ise açgözce doğaya verilen zararlardır. Bu belgeselin güz mevsimindeki ana dili sonbahardır. Bugün bulutlar olmadığından koşar adım geçip gitmesine tanık olmadık. Güneş bizim için renk cümbüşüne dönen güz yapraklarını aydınlatarak muhteşem doğa seremonisini sundu. Gölgeler uzadıkça uzar, burada herkes güneşten koparabildiğini alır. Sonbahar ormana ve suya çoktan düşmüş, renkler dile gelmiş, orman ve su bizimle dans etmek istiyor.
Işık vurunca umutla dolar, gölge düştüğünde ise insanoğlunun özüne hüzünler. Köprülü Milli Parkı havzasında sonbahar, bu büyülü ışık oyunlarının yalancısıdır. Bir rengin her tonu bir yaprağın son halidir. Tabiat sarıdan kırmızıdır, sarıdan yer yer kırmızı Köprülü Nehri havzasıdır. Burada havalar çoktan serinlemiş ve sonbahar renkli yüzünü göstermiştir. Doğa uykuya dalıp yenilenme sürecine geçmeden önce bizlere görsel bir şölen yaşatmak için hazırlanmış. Sizlere de göstermek için kameramızı bekliyordu. Köprüçay Nehri sahası öyle destansı güzellikler saklıyor ki aslında burada doğa ortamı görsel sanatlar müzesi gibidir. İnsanlar bu müzenin farkına varmak için doğaya yönlenmelidir. Öğretmenler önce kendisi doğayı tanımalı, sonra da okulları doğaya, doğayı okullara yaklaştırmalıdır. Öğretmenler ve öğrenciler doğa ile iyice tanışık olduktan sonra görsel sanatlar dersi anlam kazanır ve kazanımları artar. Köprüçay Nehri'nin tüm sahası az tropikal, az tropik bölgeler kuşağındadır. Kışlar ılık ve yağışlı geçer. Kar yağışı çok nadiren görülür veya hiç görülmez. Palmiye ağaçları, muz ve turunçgiller bol miktarda yetişir. Ayrıca neredeyse tüm tropik bitkiler bu iklimin hüküm sürdüğü yerlerde yetişebilir. Saha orman ekosistemleri ağaç ve ağaççıkları ile bunların dal ve yaprakları gibi döküntülerinden oluşan süngerimsi yapıdaki ölü örtüsü ile birlikte taban suyu akışlarına neden olmakta ve erozyonu önlemektedir. Bunun için buradaki ormanlık havzalarındaki akarsuların suları kaliteli ve rejimleri düzenlidir. Köprüçay Nehri Havzası'nda Doğa Ana sayısız farklı örnekler sunuyor. Burada çok farklı kategorilerde farklı sanat örnekleri görülebilir. Jeolojik, litolojik ve biyoçeşitlilik ekosistemleri muhteşem yaratımlardır. Hem canlılarda hem cansızlarda farklı örnekler olabileceği gibi canlılarda kendi aralarında sınıflara ayrılabilir, bitkiler ve hayvanlar gibi.
Nehir doğa sistemi, görsel estetiği burada ayrı bir alan olarak belirlemiş, temel kavramını güzellik olarak belirlemiştir. Estetiğin sınırlarını çizerek güzellik kavramını gerçeklikte insanlık için değer yargısına dönüştürmüştür. Doğa ana sadece estetik alanda yalnız sanat yapıtlarını değil, aynı zamanda doğal olarak var olan kristaller, yıldızlar, dağlar, nehirler, kırlar, bir kuş sesi ya da bir insan yüzü gibi güzel olarak nice eserler yaratmıştır. Yeryüzünün en kutsal kitabını başka yerde aramayın. Bu kitap doğanın ta kendisidir. O nedenle doğanın yarattığı ve yaratacağı her canlının özgürlüğüne göre derinleşerek sırlarla dolu sayfalarını tek tek açık eder. Bu işlemle yaratımın akıl almaz kusursuzluğuna hayranlık uyandırırken, izleyicinin özünü derinleştirip göğün kutlu yasalarını ruhuna adeta gergef işler gibi sabırla yoğurur. Böylece özü binlerce yıldır atalarının yürümüş olduğu yoldaki ayak izlerini takip etmeyi öğrenir. Doğanın özünü teneffüs eden insan, Doğa ananın yarattığı o yoldaki gerçek ve gerekli olanla tüm yaşamın yolumu adım adım yürürken, doğanın bütünlüğünü yansıtan huzur ve dinginliği soluk soluk içine nakışlayan bir kişiliğe, bir bilgeliğe erişir. Kil, kum taşı, konglomera ve kalker kayaçlarından meydana gelen jeolojik yapısı karstik yer şekillerinin oluşumuna imkan sağlamaktadır. Köprülü Kanyon Milli Park'ın ana kaynağını oluşturuyor. Alt katmanlarda eriyebilen kireç taşını koruyan sert konglomera şapkaları yardımıyla oluşuyor. Yine kaynaklık yaptığı Köprüçay Kanyon serisi ise Anadolu'da benzerleri içinde en etkileyici olanlardan biri. Çok sayıda pınarın çaya karıştığı kanyonun dibi yer yer neredeyse güneş ışığı almıyor. Bu bölümde milyonlarca yıllık süreçlerde suların kayaları yapılandırma biçimleri çok farklı ve renkli özelliklerle karşımıza çıkıyor. Bölgenin kil, kum taşı, konglomera ve kalker kayaçlarından meydana gelen jeolojik yapısı, karstik yer şekillerinin oluşmasına imkan sağlamaktadır.